Şimdi çilecilik, asketizm e, İslam'ın içinde olmuş. Hristiyanlıkla Yahudiliğin içinde olmuş. Fakat baktığımızda bunlar çok azınlıktır. Şimdi çileci böyle mezhepler, gruplar çıkmış. Bunlar insanı dünya hayatının azdırmasından da belki yola çıkmış bir kısmı. Dünya hayatında çile çekerek bu dünyanın zevklerinin aldatıcılığından insanlar kurtulmasını önemsemişler. Bu anlamda Kur'an'da çileciliğin yüceltilmesi diye bir şey, çilecilik yok. Hristiyanlıkla Yahudiliğin özünde de yok. Ufak gruplar olsa da. Fakat şu var, e, çilenin insanı veyahut da yola çıkan sıkıntıların hedefinden alıkoymaması var. Yani hiçbir yerde İslam'da çile çekin diye bir şey yok. Ama başa gelen çileyle gerekli şekilde mücadele etmek var, sabretmek var gereğinde. Yani sabır, yapılması gerekli doğru hareketi hiçbir zaman bırakmamak e, demek.
Pasif kalmak değil yani.
Pasif demek değil. Yani mesela Kur'an'da savaşta da sabır geçiyor. Nedir? Allah rızası için bir savaş yapıyorsunuz, düşman var. O savaşı sizin bırakmamanız anlamına, oradaki tamamen aktifliğiniz anlamına geçiyor mesela sabır. Yani ondan sabır Kur'an'da hiçbir zaman böyle pasif, böyle dur anlamına gelen bir ifade değil. Olması gerekli hal neyse her şartta onu devam ettirmek anlamında Kur'an'da.
Yani yük varsa eğer o yükü atmamak, yolu satmamak ve yola yatmamak aslında sabır. Bir nevi.
Evet. Ee, sonuçta yani çile gerekirse çekilmesi gerekli bir şeydir. Ve ahlaki ilkelerden bir şeyden siz sıkıntı çekeceksiniz diye hiçbir şekilde taviz veremezsiniz. Mesela diyelim ki işte bir deprem oldu, gördük. Diyelim ki depremde birçok şeyinizi yitiriyorsunuz, değil mi? Sıkıntılı bir şey. Ama siz bunu yapıyorum diye yağmacılık yapamazsınız. Dükkanları yağmalayamazsınız, edemezsiniz. Yani ahlaki ilkeyi hiçbir zaman bırakamazsınız. Yani sonuçta sıkıntı çekmeniz, çile çekmeniz bir yerde sizin ahlaki bir ilkeleri, mesela yağmacılık yapmanızı veyahut da yanındaki komşunuzun malını çalmasını hiçbir zaman izin vermez. Kur'an'da sonuçta ahlaki ilke gerektirdiği için e, göğüslenebilecek çileler var. Veyahut da sabır gerektiği için göğüslenebilecek çileler var. Ama çilenin kutsanması yok. Bu anlamda çilenin kutsanması, hazların kötülenmesi yok. Hazlar Allah'tan alıkoyuyorsa şey yap. Yani bir insanın yemekten zevk alması Kur'an'da kınanmaz. Bir insanın parasıyla zevk alacak bir şey yapması kınanmaz. Ama siz haram bir şey yiyorsanız, başkasının malını çalarak yiyorsanız, e, bu Kur'an'ı paranızla zekat vermiyorsanız, fakirleri gözetmiyorsanız malınızla bu kınanır. Yoksa paranızla zevk almanız, yemekten zevk almanız kınanmaz. Yani Kur'an hiçbir şekilde hazları kınamaz, çileyi kutsamaz. Ama Allah rızası için gerekirse hazdan vazgeçilmesi gerekiyorsa, çilenin göğüslenmesi gerekiyorsa göğüslenmesi gerektiği söylenir. Yani Allah'la aramızda ne varsa süpürülmesi gerekir. Ama Allah aramıza çıkarsa, Allah aramızda bir çile yok, ben bir yere gideyim, kendimi bir yere kapatayım, kendimi aç bırakayım diye böyle bir şey olamaz.
Çünkü hocam nihayetinde bu hazları bizim içimize koyan da Rabbimiz değil mi yani?
Tabii ki.
İnsanda fıtraten belirli hazlar var, belirli şeylerden mutlu olmak ve zevk almak var. Hep anlattıklarınız yani ben de şunu canlandırıyor. Hep bir ölçü olması gerekiyor, bir denge unsuru var. Rabbimizin önüne geçirmeyeceğiz. Yerli yerinde durduktan sonra aslında pek problem görmüyor. Yeter ki helal dairesi sınırlarında olsun.
Tabii ki.
Allah'ı anmaktan, onu sevmekten alıkoymayacak olan şeylerin fıtraten zaten meşru olduğunu görüyoruz yani.
Elbette ki. Elbette.
Öbürü bilakis işte diğer bahsettiğiniz dinlerdeki işte acıyı kutsama, çileciyi kutsama gibi eylemler bir kere insanın zaten kendi fıtratına yabancılaşması ve ters unsur olması gereken.
İşte arada çok büyük fark var. Birçok kimse o nüansı karıştırıyor. Bazen biz aman hazlar bizi aldatmasın derken haz düşmanlığı yaptığımızı zannediyoruz. Yani hazları Allah'ın yerine geçirmeye kalkmakla e, haz düşmanlığı yapmak arasında büyük bir fark var. Buna evvelden verdiğimiz örneğe benzer bir e, örnek vereyim. Mesela Kur'an'da ineğe tapanlar da kınanıyor. Ama Kur'an'da hiç şöyle bir ifadeye rastladınız mı? İşte inek sütü içmeyin. Hatta Kur'an'da sütün de bir nimet olduğu geçiyor. Değil mi? Yani dışkıyla kan arasından ayrılıp da gelen sütte bir <coughs> ayet olduğuna Kur'an e, dikkat çekiyor. Yani ama Kur'an'da ineğe tapanlardan geçiyor. Tarih içerisinde ineği kutsallaştıranlar olmuş. Bunların kınanması ama ineği kötü görün, yani ineğin sütünü içmeyin anlamına gelmiyor. Kur'an o ayrımı yapıyor. Aynı şey burada dediğimiz gibi haz meselesinde var. Kur'an e, hazları kötü göstermiyor ama hazların Allah'ın dininin önüne geçirilmesi, hazlardan dolayı harama, hazlardan dolayı kötüye insanın yönelmesi e, kınanıyor.